Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi koltuğumuzu, yan yolcu koltuğunu dağıttım. Adamlar zamanında böyle bir teknoloji yaratmış. Orijinal yerlerinde şuradaki iki klipse oturup şuraya da kızaklı şekilde giriyor mekanizma. Abiler öyle bir teknoloji yaratmış. Ben de tabii döşemesi değişecek kılıfların ama arkadan sağlam bir tane koltuktan mekanizmasını aldım. En azından dış döşemesi değiştiğinde düzgün bir şekilde yerine, bakın şuradaki kızağa, şuradaki kızak buraya oturuyor. Ardından da buradaki alttaki yerlere de çıt çıtlı hop böyle oturtturduğumuz zaman sağlam bir şekilde oturuyor, en azından bu şekilde daha sağlıklı. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Şimdi de sürücü koltuğunu söktük. Sürücü koltuğu bu altı, bu başka. Bu da havalı sistemi. Bu alt demiri, koltuğun alt demiri, yükseklik alçaklık ayarı yapılan demir. Bütün hepsini parçaladım, koydum. Şimdi şunu temizleyeceğim. Diğerleri de orada duruyor. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz kilit şuradaki yuvasına oturuyor. O bir kere oturmuş, büyük ihtimalle şuradaki ayar yeri var. En minimum 40'a kadar gördüğünüz üzere. Yani bu 40'ta olunca oturduğunuz zaman zaten kilitliyor. Yani şu anda göstermek amaçlı kilidini açtım. Normalde ilk aldığımızda çalışmıyordu çünkü. Yani şöyle ayarlayalım. Şöyle geçeyim, oturayım kafamla. Şu anda çalışıyor. Hafif daha zorlasam şu anda tık ettiği gibi kilitledi ve kaldı. Onu da gösterelim. Bakın kilit yerine oturdu. Şimdi tekrardan kilidi açacağım. Ağırlık ayarını yapacağım ve havalı koltuğumuz çalışacak.
Evet. Biz çok fonksiyoneliz. Aracın sürücü koltuğu içini temizliyorum şu anda. Görmüş olduğunuz gibi. Sadece şu anda elektrikli süpürgeyle çektim. Keşke ilk halini de çekseydim. İlk halini unuttum da. Aracın içerisini de temizliyorum. Şunlar da temizlenecek. Önceden beyazlık yoktu içerisinde. Şu anda beyazlık belirtisi var en azından. Şu anda bu şekilde elektrikli süpürgemizle birlikte çalıştık. Onun haricinde şu yan sürücü koltuğunun şeyine şuraya deliği komple silikonla Dyson ile doldurdum. Pas yerlerine zımpara attım. Bunu kurumaya bıraktım. İkinci olarak bu havalı koltuğun havalı yerinin körüğünü kreme çevireceğim. Onun da şimdi videosunu zaten başlatırım. Onun haricinde diğerlerine diğer hiçbir şey yapmadım şu anlık. Duruyorum. Şuraları tekrardan temizledim. Elektrikli süpürgeyle çektim. Onun haricinde bu şekilde. Evet arkadaşlar. Tripod da çekiyordum. Tripodun şarjı bitti. Videoyu aşağı almış. O yüzden hiçbir şey gözükmemiş. Yani direkt şu şekil bakıyordu yere.
Ağrıyor mu yoksa?
Şimdi bütün her tarafını ilk kat ziftini attım. Kendim döneyim. İlk kat ziftini attım. Ziftimiz daha burada var. Gerçi daha stokta da var da. Şunları şimdi zımparalayacağım. Buranın altına komple zift atacağım o ziftle. Burayı hemen temizleyip zifti vurmaya başlayacağım. Evet arkadaşlar, şu anda aracın zemini komple ilk katı, komple değil yarısının ilk katı attım. Zaten sürücü tarafının o tarafa bir kat atmıştım. Oraya hiçbir şey uygulamadım. Bir sonrakinde komple burayı tekrardan bir kat daha ziftleyeceğim. Güzel olacak. Demirimiz de orada duruyor. Şimdi şunları zımparalamaya başlayacağım. Bunlar da artık işi bitsin. Kurtulayım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi
Ne dedim misafirim
pütür pütür uygulamamızı yaptık.
Bu tamam. Şimdi aracın içerisine ikinci katı vurdum. Zemine. Diğer tarafı da göster. Yani diğer tarafın basamak yerine vurmadan da orayı yeni temizledim. Ve şey bitti. Ondan dolayı vuramadım buraya da. Şimdi buraya da vuracağım. Şurayı temizledim. Şurası çok kötüydü. Buraya da ikinci kat uygulamamızı yaptık. Burası da güzel oldu. Onun haricinde şu anlık bir şeyimiz yok. Şu kabloların birçoğunu cırtlayıp etrafına, abim gerçi geldiğinde elektrik tesisatına başladığımızda bunların hepsini bir cırtlayıp yanlarına yalıtım süngeri yapıştırıp öyle dolamayı düşünüyorum. Çünkü bura çok ses yapar gibime geliyor İçerideki kablolar. Şu anlık bu şekilde. Birazdan boyayı çıkartacağım. Şunu boyamayı deneyeceğim. Bununla birlikte aracın içerisindeki şu parça. Bunu normalde beje boyamamız gerekiyordu. Ben krema boyadım yanlışlıkla. Bir de bunu boyayacağım. Onun haricinde boyayacağım bir parça. Siperlikleri boyayacağım. İşim bitecek. Evet. Bu parçamızın rengini değiştiriyoruz. Onun üzerine de aynı hortum değdi büyük ihtimalle. O yüzden şöyle lekeler var. Onu tekrar boyarım. Bu rengi tutarsa çok güzel olacak. Güneş vuruyor, tam gözükmüyor. Şöyle göstereyim. Bir önceki rengi şurada. Çok sarı tırak. Şunun üzerinde ufak ufak nokta nokta lekeler vardı siyah. Onları aldık. Bunlar boyanıyor. Şu anlık bu şekilde. Evet arkadaşlar. El frenini söktüm kutusunu. Delik var. Şurada full yapışkan, hızlı yapıştırıcıydı. Onları kazıdım. Aynı şekilde bunda da delik. Üstte, yanda, her tarafında delik var. Bunun da şu ara kanal bilene full hızlı yapıştırıcıydı. Onları temizledim. Şu anda ikisi birbirine geçiyor. Şu deliklerini şimdi kapatacağım. Üzerine bizim para. Ardından bej boyamızı vuracağız. Bunlara yaptığımız gibi. Şu ufak kapağımızın rengini de değiştirdik. Şu anda güzel oldu. Evet arkadaşlar. Silecekten askı yaptım. İlk parçayı boyadım. Şimdi diğerini boyayacağım. Diğerine de askı yapmam lazım. Yoksa bir yere değdi mi mahvolur. Arkalı önlü boyuyoruz çünkü. Hadi bakalım ikinci askıyı da nereye hazırlayacağız? Onu düşünelim. Evet arkadaşlar. Bunları zaten boyamıştık, göstermiştik.
Şunun içini boyamamıştık. Buranın içi boyandı. Koltuğun havlu kısmının körüğü bence mükemmel oldu. Diğer renklerle hem uyum rengi tuttu. Şu ortasını niye boyamadınız diye sorarsanız ortasını zaten komple koltuk kapatacağı için gerek duymadım. Çünkü boyayı biraz az hazırladım. Diğer yerleri de boyayacağım diye. Bu mükemmel. Elimde el frenin var. 2-3 kere boyadan geçti. Allah razı olsun. Düştü etti koyduğum yerden. Çünkü biraz eşya tedariğim olmadığı için buradaki mangallığa falan asıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Silecek kollarıyla mangala astım hepsini. Onun haricinde bunu ziflemiştik. Kurudu zaten. İçeriye doğru geçelim. İç tarafın da ziflemesi kurudu. Gene basınca hafif çöküyor ama genel olarak kurudu. Onun haricinde şu anlık bu kadar. Bir haftanın tamamıyla sonuna geldik. Önümüzdeki hafta bakalım bizi neler bekliyor, neler yapacağız. Koltuk körüğümüz mükemmel oldu. Benim çok hoşuma gitti. Diğer renklerle aynı renkte. Odaklı telefon. Heh. Diğer parçalarımız aynı renkte. Mük. Koltuk demirini ziftli şekilde boyadım. Zift de mükemmel. Pütür pütür şu anda. İyi bir yalıtım ve şey sağlıyor. Lan kabloyu bile ne odaklıyor ya. Bu şekilde. Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Haftanın ilk günü pazartesideyiz. En son koltuklarımızı boyamıştık. Körüğü mörüğü, el freninin şeylerini, parçalarını boyamıştık. Onları bıraktık. Alt tabana zift atmıştık. Onlar filan her şey kurudu. Şimdi ilk önce kapı kartonlarını takacağız. Hoparlörümüzü monte edeceğiz. Ardından ön göğsün toplama aşamasına geleceğiz inşallah. Kapı kartonlarını da göstereyim. Kapı kartonunu şimdi sökeceğim ben. Zaten altına yalıtım yapmıştık. Ufak ufak. Şimdi bunu sökeceğim komple. İlk hoparlör çerçevemizi deneyeceğiz. Çünkü hoparlör yeni aldık. Onları deneyeceğiz. Ardından bunu takacağız ve eksik parçalarını deneyeceğiz. Şuradaki parçaları yazıcıdan basıp boyayacağız. Şu parça kilit bir yerinin parçası arabanın içerisinde ama onu o zaman bulamadığım için boyamamıştım. Aynı şekil buradaki vida yerinin de parçasını basıp boyayacağız. Bunun haricinde başka bir eksiğimiz yok. Buraya nazarlık ettik. Zifteydi. Oraya tekrar bir hafif bir sprey atmamız lazım. Onun haricinde şu anlık böyle yaparken tekrardan parça parça video çekerim.
Allah'ım bunu da ziftin üzerine koymuş. Ha, bu da boş. Yani tersine.
Ya daha
Evet dostlar. Yavaş yavaş parçalar takılmaya başlandı. Abim ben şöyle göstereyim. Hoparlörü bağlantısını yapıyor. Oraya tweeter. Buraya da 16 santim hoparlör geliyor. Hoparlör buradaymış. Bunun haricinde şu anda iç kısım bu şekilde takılmaya devam ediyor. Şimdi diğer tarafa doğru gidecek ama hoparlör deniyoruz. Bu şekilde. Şu anda buraya da Android tablet gelecek. Tablet nereye gitmiş? Tableti almış götürmüş mü? Yok, ha şurada. Şuradaki tablet buraya gelecek. Tam bu kısma. Onun ayarlamasını yapıyoruz. Onun haricinde bu şekilde devam ediyor. Şu parçaların deliklerini tuşları kullanmayacağız dediler. Deliklerini şimdi kapatıyorum. Evet. Şu parçanın da deliklerini kapattım. Şimdi bunları tekrardan boyayacağız. Ama bejleri boyamayacağız. Yapacak bir şey yok. Kremleri boyarız. <laughs> Evet dostlar. Şu anda iç göğsümüz takılıyor oraya. Abim teybe kontaktan elektrik gitmiyormuş. Yani aracı söndürdüğümüzde teyp kapanmıyordu. Onu ayarlamasını yapıyor. Onun haricinde şu ana kadarlık bu kadar parçayı taktık. Geriye kalan şuradaki ince uzun ızgaralar, bir ufak tefek hatalar oldu. Onlara tekrar boyatmak zorunda kaldık. Onun haricinde şu anlık bir şey yok. Abim teybi ayarlıyor. Double ekran takacaktık. Vazgeçildi. Normalde teybi buraya almıştık. Double ekran buraya gelecekti. Vazgeçildi. Normal teybe uyarlanıyor. Ayrıca evet.
Tutalım. Areden şuraya böyle hoparlör yapıldı. Hoparlörün arkasını yazıcıdan bastık. Şeyde abim kesitlerini koyar büyük ihtimalle. Şu arkadaki siyah plastiği yazıcıdan bastık. Çünkü arka tarafın genişliği uyuşmuyordu. 13'ü 18'e mi çevirdik?
13 16.
13'ü 16 santime çevirdik. Ve arkasının önüne komple yalıtım süngerini yapıştırdık. Oraya oturttuk. Onun haricinde kapı kartonunun oturmasına herhangi bir sıkıntı yaratmıyor. Onda da işte teyp ayarlanıyor. Aynı rekoru, hoparlör rekorunu karşı tarafın şeyine de atacağız. Buraya. Onu da bugün basarız. Bunları da dışarıyı gösterelim. Oba. Evet, bizim hasarlı parçalar burada. Bunları boyadım. Bir de mat olmadı. Aynı şekilde bu parçanın şuradaki deliğini kapatmıştım. Hadi bunun sıkıntısı var. Bu deliğin çerçevesi gözüküyor niyeyse. Bunu halledeceğim. Bu hallolacak da mat olmaması büyük bir sıkıntı yarattı bize. Onun haricinde göstereceğim. Çok onun haricinde demeye başladım yine. Allah. Şöyle kapının arkasına yalıtım süngeri boylu boyunca yapıştırdım. En alta yapıştırmadan en alt zaten bardaklık bölümümüzde oraya zaten büyük ihtimalle halı flex gelecek. Onun haricinde bunların arkasına yaptık. Aynı şekil göğüs plastiklerinin de bütün hepsinin arkasına yaptık. Şu anda gösteremiyorum ama bütün hepsinin, yani şunun komple boylu boyunca arkasında yalıtım mevcut. Bunların bile şu ufak yerlerinde yalıtımlar mevcut. Bunların da oraları yalıtımladık. Ben bir yandan şu karşı direkt kirli olan direği bu taraftaki gibi tertemiz hale getirdim. Çünkü direkler halı flex takıldıktan sonra direkler de takılacak. Tüm parçalar arkada duruyor. Arkada duran parçalar bu üst tavan kartonu ve yan direkler kumaş kaplanacak. Onları alacağız. Başka söyleyeceğim bir şey şu anlık kalmadı. Böyle uğraşıyoruz.